Ne artısı olur ne eksisi olur. Yani herhangi bir şey değişmez. Neden? Çünkü orada euro kuru on küsur yıldır sabit. bir euro eşittir bir doksan dört leva. Ee, şimdi şeyde de Euro'da da bunun yarısı kadar. Yani kurda bir değişiklik yok. Sabit kur olduğu için onlarda Euro'da sadece oradaki yaşlı kesim leva ile daha çok para aldığı için eline aldığı miktar azalacak şimdi. Psikolojik olarak ya bizim maaşımız yarıya düştü. Alım gücü olarak yine aynı. Buraya geldiklerinde harcadıkları para da yine aynı. Yani leva da değerliydi, euro da değerli. Dolayısıyla herhangi bir şey değiştirmez. Ben Yunanistan'ın Drami'den Euro'ya geçişini hatırlıyorum. Gençler mutlu oldu. Yaşlılar, İskeçe'de iki yaşlı Türk'le konuşmuştum. Çok dedi kötü yaptılar. Ne oldu dedim. İşte ben dedi işte beş bin drami alırken şimdi beş yüz euro almaya başladım. <laughs> Fark etmez. Tıpkı bizim Y T L'de sıfır atılması gibi. on beş bin lira on beş lira oldu. Hala öyle telaffuz eden var. on beş milyar aldım diyor ben bu gömleği diyor. Lan on beş milyar yok. on beş, yüz elli liraya aldım. Ama milyar diyor adam. Dolayısıyla kur değişikliği herhangi bir sıkıntıya sebebiyet vermez.